Arkadaşlar merhaba. Bugün Osmo Action 4 Adventure Combo ve Mic 2 kombinasyonu ile beraberiz. Her ikisinin de kutu açılışını yapmaya çalışacağım. Bu benim ilk kutu açılış tecrübem olacak. Öncelikle kamera üzerinden devam etmek istiyorum. Mic 2 için de ayrı bir video paylaşıyor olacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Osmo Action 4 ve GoPro arasında bir süre gidip geldim. Ama yaptığım birkaç araştırmada birçok açıdan Osmo Action 4'ün aslında benim için daha iyi olabileceğini gördüm. İkisinin de başarısı tartışılmaz. Tercih meselesi. Her zamanki gibi DJI'nin bence güzel bir ambalajı var. Aksesuarlar, kamera ve extension rod olarak tabir edilen çubuğumuz. Şöyle anagrını alalım. Yani DJI'nin kalitesi tartışılmaz. Dokunma hissi bile güzel. Kameramız. Bu da sanıyorum dışına taktığımız case olarak isimlendirdiğimiz parçası. Type-C kablo, bağlantı aparatı, bataryalar.
Sanıyorum kamera ile ilgili bir aparat. Kullanırken öğreneceğiz. DJI stickerları ve Refresh Care ile alakalı bir şeyler olabilir. Oldukça küçük, materyali de sağlam gözüküyor. Case ve çeşitli bağlantı aparatları çıktı. Sabit bir yere yapıştırmak isterseniz. Toplam 3 bataryamız var. Type-C üzerinden bu kablo ile hepsini aynı anda şarj edebiliyor mu bilmiyorum. DJI'deki diğer ürünlerdeki tecrübem en yüksek doluluğa sahip olan bataryanın ilk dolum şekli olarak çalışıyor. Özellikle dronlardan biliyorum. Arkadaşlar dilerseniz kurulumdan önce son ince detaylarla ilgili birkaç şey daha konuşalım. Bu kameramızın dışına takılan bölümü hem koruyucu hem de aynı zamanda taşıyıcı görevi görüyor diye düşünüyorum. Altta ve yanda, kameranın altında burada, bunun da yan tarafında olmak üzere bu mıknatıslı aparatların kullanılabilmesi için yaratılmış bazı bölümler var. Bunu buna takmak için yapmamız gereken işlem, burayı hafif gevşetiyoruz. Zaten çıkmıyor. Sadece size şu kadar bir esneme payı veriyor. Kamerayı buna takarken şuradaki düğmelerin birbirine denk geldiğini ve bu tarafın daha dar olduğunu düşünürsek şu şekilde yerine oturtturmamız gerekiyor.
Ama öncesinde dilerseniz pil konusuna değinelim. Burada gördüğünüz ufak düğmeye basarak hafif aşağı ittirdiğinizde kapak açılıyor ve SD kart batarya yuvası karşımıza çıkıyor. Burada bataryamızı takmak istediğimizde dikkat etmemiz gereken şey aşağıdaki elektrik tellerinin diyeyim bizim bataryamızla denk gelmesi. Zaten dikkat ederseniz bataryaların üzerinde burada ufak kağıt parçası gibi naylondan yapılmış tutmayı sağlayan noktalar var. Bunu aldığımız zaman bakın buradaki uçla aşağıdaki uç birbirine denk gelecek şekilde içeriye yerleştiriyorum. Bu arada şu az önce bahsettiğim ufak tutma noktası sayesinde rahatça da geri çıkarabiliyorum. SD kartımız varsa onu da buraya yerleştiriyoruz. Kapattıktan sonra pilimizi takmış durumdayız. Devamında demin bahsettiğim gibi bu aparata kameramızı yerleştireceğiz. Bunun için kamerayı şuraya düzgünce oturtuyorum. Ben de hatalı yapıyor olabilirim ama öncesinde bir baktım. Evet. Şu an kamera yerine oturdu. Daha sonra şurayı ittirdiğimde bir tık sesiyle beraber kilitlendiğini görüyorum. Kameramız olması gereken kutusunun içerisinde bataryası ve SD kartını da taktığımız biçimde hazır duruma geldi. Burada iki tane bağlantı vidamız, şarj kablomuz ve mıknatısla destek olan parçalarımız var. Şimdi bunlardan bir tanesini, bunlar birbiriyle aynı mı diye bakıyorum. Değil gibi duruyor ama bir deneyelim isterseniz. Böyle bir aparatımız var. Bunu kameranın altındaki ilgili alana, bakın direkt zaten mıknatıslı olduğu için kendini çekiyor ve tutuyor. Fakat yine de merak ettiğim bir nokta var. Acaba evet, şu kenarlara basarak kitlemesini sağlıyoruz arkadaşlar. Hafif çıt diye şu tırnakların oturduğunu duymanız gerekiyor ve gayet sağlam oldu. Çektiğinizde de mıknatıs biraz direnç gösteriyor. O sizi yanıltmasın. Yine aynı şekilde bu tarafa da benzer şekilde takıyoruz. Fakat şu tırnakların oturduğundan emin olmamız lazım. Evet. Kameramızı dikey kullanmak istersek bu tarafını, yatay kullanmak istersek de altını kullanabiliyoruz. Hatta şu aparatı da açalım. Belki ikisini birden üstüne takıp aparatı sökmeden de kameranın yönünü hızlıca değiştirme konusunda bize yardımcı olabilir.
Hayır, bu zaten ters mıknatıs olması sebebiyle aynı işlevi görmedi. Şunu buradan bir çıkaralım ve ilk taktığımız yere takalım. Evet. Burada da aynı durum söz konusu. Bunu başka bir amaçla kullanacağız. Şimdi geldik bunu rod üzerine sabitlemeye. Yerleştiriyoruz. Şuradan denk geldiğini görüyoruz ve vidalıyoruz arkadaşlar. Evet. Başarılı bir sonuç oldu. Buradaki sıkılık ayarına göre biraz gevşetip buna ekstra bir eğim verebiliyoruz. Sonrasında kilitliyoruz. Fakat gördüğüm kadarıyla evet uzuyor. Şu şekilde oldukça uzun bir mesafeye kadar çıkarabildim. Teknik verilerine bakmak lazım. Çok ciddi uzunluklara ulaşabiliyor gibi gözüküyor. Kutusunun arkasını incelediğimiz zaman burada 1,5 metreye kadar uzayabildiği belirtilmiş arkadaşlar. 1,5 metreye kadar şu ön tarafından ittirmek suretiyle açabiliyorsunuz. 1,5 metre ciddi bir mesafe. Oldukça uzaktan çekim yapmanızı sağlayabilir. Özellikle selfie'de veya örnek veriyorum tekneyle giderken suya yakın bir noktadan güzel bir çekim yapmak istediniz. Orada oldukça işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Kameranın bu tarafında da arkadaşlar şu düğmeye basarak aşağı doğru çektiğimde bir tip C, Type-C girişi olduğunu görüyoruz. Kullanım sırasında ekstra inceleme şansım olacak ama şarja bağlıyken de aynı zamanda kayıt yapabileceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar kameranın ilk açılış ve kurulumu konusunda destek olmaya çalışacağım.
Ürünü açtığımızda karşımıza bir dil seçim ekranıyla geliyor. Hemen kontrol edelim içinde Türkçe olup olmadığını. Türkçe seçeneğimiz mevcut. Daha sonrasında ekranda gördüğünüz QR kodu okutarak ilgili DJI Mimo uygulamasını indiriyor ve oradan kurulumlarımıza devam ediyoruz. Dilerseniz beraber yapalım. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın lütfen.